Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akibetu lil muttaqin ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Çok değerli kardeşlerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Malumunuz Ramazan ayı için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başta on günü rahmet, ortadaki on günü mağfiret, son on günü de cehennem azabından kurtuluşa vesiledir diye buyurmuştur. Ramazan'ın ilk on gününü geçirdik. Artık Ramazan'ın son günlerine yaklaştık. Bu akşam artık Kadir Gecesi'ne ulaşmış olacağız. Cenab-ı Allah Kadir Gecesi'ni de ibadetle, taatla geçirip bayram yapmayı cümlemize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, malumunuz üç ayların başlangıcında Recep Allah'ın ayı, Şaban Peygamberimizin ayı, Ramazan ise ümmetin ayı olduğunu beyan etmiştik. Biz artık ümmetin yani Müslümanların ayı olan mağfiretiyle, affıyla, her yönüyle bizlere manevi bahşiş olan, hediye olan bu ayı da sona erdirmiş bulunuyoruz. Bu akşam Kadir Gecesi'ni de ihya edeceğiz. Cenab-ı Allah bu geceden gerektiği gibi istifade etmeyi bizlere nasip eylesin. Kadir Gecesi'nin nasıl bir gece olduğunu Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz. Herkesin malumu Kur'an-ı Kerim'de Kadir Suresi diye bir sure vardır. Bu sure bizlere Ramazan ayını, Kadir Gecesi'nin Kur'an'ın ne olduğunu anlatıyor. Evvela Kadir Gecesi Kur'an-ı Kerim'in dünya yüzüne şeref verdiği bir gece olarak bu surede bizlere ifade ediliyor. Yine bu surede bu gecenin yani Kadir Gecesi'nin bin aydan hayırlı olduğunu bizlere haber veriyor. Öbür taraftan yine bizlere Cenab-ı Peygamber melaike-i kiramı dünya yüzüne göndererek inanan insanların arasında bol bol Allah'ın gönderdiği rahmeti dağıttığını, ta ki tan yere ağarıncaya kadar da bunların bitirilmesini Cenab-ı Allah melaike-i kiramdan istemektedir. İşte böyle yüce bir geceyi bu akşam idrak etmiş olacağız. Cenab-ı Allah af isteyenleri affedecek, bağışlanmak isteyenleri bağışlayacak. Kıldığımız namazlar, tuttuğumuz oruçlar bu gecenin yüzü suyu hürmetine bizlerin amel defterlerine sevaplar olarak yazılacaktır. Bu geceyi geçirdikten sonra da arkasından bayram gelecek. Değerli kardeşlerim, bayram ya dinidir yahut da millidir. Milli bayramlar, milli kahramanlıkların yaşandığı olaylardan sonra milli milletin, mensup olunan o milletin yaptığı bir sevinç kutlama günüdür. Dini bayramlar ise milletlerin inançlarına göre yaptıkları mutluluk günleridir. Bizim de Ramazan bayramımız bir ay boyunca teravih namazlarını kılmak suretiyle Kadir Gecesi'ni aradık. Ve Ramazan ayı içinde bulunan Kadir Gecesi'ne de mutlaka inananlar olarak eriştik. O gece bin ay ibadet yapmış sevabı kazandık. Bizlere doğru ile yanlışı gösteren, öğreten Kur'an-ı Kerim'in bu gecede indiğini hayal ettik ve Müslüman annelerin, babaların sulbünden gelmenin mutluluğuyla gözyaşları döktük. Ve yine Cenab-ı Allah'ın bizlere müjdelediği haberlerle günahlarımızın affedildiğine inandık. İşte bu mutluluğun sonunda da bayram yapmaya hak kazandık. Bayramda büyüklerin ellerini öpmemiz, yaşıtlarımızın ellerini sıkmamız, küçüklerimize ellerimizi öptürmemizin hedefinde şu vardır. Kardeşim, Ramazan ayı boyunca oruç tuttun, namaz kıldın, tevbe ettin, günahların affoldu. Seni tebrik ediyorum deyip bunun mutluluğunu yaşıyoruz. İşte bizler Allah'ın verdiği sağlıkla, hoşlukla oruçlarımızı tuttuk ve Kadir Gecesi'ne de eriştik. Cenab-ı Allah cümlemizin ibadetlerini kabul etsin. Cenab-ı Allah yaptığımız bütün ibadetlerimizi, ibadetleri kabul olan kulları arasına bizleri de dahil etsin. Bu vesileyle şimdiden hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah sıhhat, afiyet içinde nice nice bayramlara bizleri eriştirsin. Kalın sağlıcakla.